Amerika'yı kana bulayan Adanalı başlıklı haberi verelim öncelikli olarak. Ardından notu kırık, sicili bozuk diyeceğiz. Bir ekonomiden başlık vereceğiz. 5 kişinin öldüğü alışveriş merkezi baskınının faili 20 yaşındaki Arcan Çetin isimli bir Türk çıktı. Zanlının eski kız arkadaşının o mağazada çalıştığı öğrenildi. Amerika'nın Burlington kenti yakınlarında geçtiğimiz cuma günü meydana gelen kanlı alışveriş merkezi baskını ile ilgili aranan Hispanik kökenli zanlı yakalandı. Kısa sürede o kişinin Adana nüfusuna kayıtlı Arcan Çetin olduğu anlaşıldı. Çetin'in eski kız arkadaşının önceden çalıştığı AVM'yi pompalı tüfekle bastığı, sonra da ismini haykırarak etrafa rastgele ateş açtığı belirtildi. Sabıkası kabarık olan gencin birinci derece cinayetten yargılanacağı belirtiliyor. Bir diğer gündem maddemizde az önce de söyledik, notu kırık sicili bozuk başlıklı haber olacak sevgili seyirciler. Türkiye'ye yönelik üst akıl operasyonun finansal ayağını üstlenen Amerikalı kredi derecelendirme kuruluşu Moody's'in geçmişi skandallarla dolu. Moody's, dünyayı sarsan 2008'deki mortgage krizinde önemli rol üstlendi. Batık kredilerin sayısının artmasını bilinçli olarak görmezden gelen kuruluş, finansal ürünlere AAA vermeye devam etti. Böylece Amerikan hane halkının toplam geliri 11 trilyon dolar eriten Moody's hakkında dev bir soruşturma açıldı. Yıl sonunda bitmesi beklenen soruşturmada 2 milyar dolarlık bir ceza bekleniyor. Notu kırık, sicili bozuk dedik akşamın manşetiyle.